Ve bülteni bizden bir haberle bitireceğiz sevgili izleyiciler. Dün akşam İstanbul'da Şişli Tiyatrosu'nda çok heyecanlı bir gece geçirdik. Bizim mesleğimizde takdir edersiniz ki ödüller çok önemlidir. Takdir görmek çok önemlidir. Ve dün gece belki de meslek hayatımın en özel gecesini, en özel ödül gecesini yaşadım. Çünkü şimdiye kadar aldığım ödüllerden biraz daha farklıydı bu ödül. Gerçekten 27 yılını habere adamış biri olarak ve Türkçe'ye adamış biri olarak Türkçeyi en iyi kullanan haber spikeri ödülüne layık görüldük. Kırmızı Türk Spiker Platformu ve Hayat Dergisi layık gördü. Öncelikle tabii ki <clears throat> en büyük teşekkürüm, çok özür diliyorum. En büyük teşekkürümüzü siz sevgili izleyicilerimize yapmak istiyoruz. Çünkü sizler izlediğiniz için bizler bugün buradayız. O yüzden bu ödül sizler için olsun. Mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.
Haber TV. Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Gerçekten benim için çok önemli, çok özel bir ödül. 27 yıldır bu meslekteyim. 16 yıldır bölgede.